Etrafı tutun, etrafı. Özellikle yüksek yerleri. Bir evladının çıkıp bana tüfek doğrultmaya yemeyeceği yerleri. Anladınız mı?
Anladık abi. Abi, bu Şerif çok tehlikeli adam galiba.
Ne? Ne oluyor lan? Korkuyor musunuz yoksa? Oğlum takozum ben, takoz. Takoz İrfan'ın adamları korkar mı hiç?
Yok abi, ondan değil de ben seni...
Lan! Kapalı. Var mı içinizde başka korkan? Dağılın o zaman. Dağılın!
İrfan abi.
Avukat.
Şerif buldu beni.
Getirin içeri. Ne oldu? Nasıl oldu?
Evime geldi. Evime geldi adam ya. Dedi ki, İrfan'a çalıştığını biliyorum dedi.
Şerefsiz.
Adamları vardı çok. Ve birden de aldılar eve. Oğlunu sordu. Karını.
Yemin ediyorum öldüreceğim onu. Yemin ediyorum.
Bir şey daha var.
Ne?
Bir mesajı varmış sana.
Gazanfer.
Şerif Gazanfer'i mi öldürmüş?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Erkekliğinizi lan sizin! Öldürmüş mü? Öldürmüş mü Gazanfer'i?
Öyle dedi. Bir şey daha biliyorum.
Ne?
Şerif'in yerine. Bayıldım sanıp çıktılar. Takip ettim. Gördüm Şerif'in yerine. Gidelim İrfan.
Peşimizden gelirsen ailene bir şey yaparız dediler.
Tamam sen gelme. Sen gelme, adamlarını gönder, biz de baskın yapalım. Gidelim indirelim Şerif'i. Ne diyorsun?
Olmaz diyorum ya.
Hani lan öldü diyordun?
Ölüye benziyor muyum hiç?
Öyle dedi Şerif. Gazanfer artık ölü bir adam dedi.
Nasıl bir adam lan bu Şerif?
Tanıyorsun aslında ya. Senin gibi bir adam işte. Sana benziyor biraz. Sadece bayağı öfkeli.
Sen nasıl kurtuldun elinden?
Kaçırdılar, kapadılar beni bir yere. Aradım bir arkadaşı, geldi yardım etti.
Kim o arkadaş?
Plan ne onu anlatın bana.
Avukat görmüş nereye girdiğini. Adamlarını yolla baskın yapalım diyordu.
İyi plan. Ama izin vereceğim, ben gireceğim.
Bekle bir dakika. Adamlarıma bakayım.
Bu nerede lan? Ah bu nerede, ne yaptın bana?
Sakin ol, sakin. Konuşma benimle, kıllanacak İrfan.
Niye yapıyorsun? Niye devam ettiriyorsun planımı?
Sözümü tutuyorum Şerif. Yardım ediyorum işte size. Şş, geliyor.
Gazanfer, bir sürü vukuatın var. Polis peşinde. Güveneyim mi sana?
Hı. Benden başka güvenecek kimin var İrfan? Sen kendin diyordun. Erkeklik meselesi falan diyordun. Sen karar ver bakalım ne kadar kıymetliymiş erkekliğin.
Sadece bir adamın ölümü değil. Savaşlar, kavgalar, kıyamet. Hepsi koca bir erkeklik masalı değil mi?
Çıkın yola.
Biz bunu alıyoruz, siz arkadakileri alın.
Bana bakın. O şerifi getirin bana.
Gerçekten yardım ediyorsun bana, doğru söyle.
Evet.
Niye?
İki sebebi var. Birincisi sen bana yaşama hakkı verdin. Onu unutmam. Bilal ölsün dedi, sen yaşasın dedin.
Bana bak.
Araba kullanıyorum.
Bana bak. İrfan silahsız göndermeyecekti herhalde beni. O yüzden doğruyu söyle. Pişman mısın?
Sana bakıyorum avukat, sen karar ver.
Adamlar ne olacak?
Bekle bir dakika. Bak şuraya. İsimsiz ihbar. Mal koydurdum arabalara. Restorana girmeden önce de ihbar ettim, plakaları verdim.
Ne haber?
İki sebep var dedim değil mi? İki sebepten yardım ediyorum sana. İkincisini merak etmiyor musun hiç? Yani tek siz değilsiniz İrfan'dan nefret eden.
O yani. O yüzden yardım ediyorsun öyle mi?
Ben İrfan'dan sizin nefret ettiğinizden daha fazla nefret ediyorum. Böyle bir bekçi olur ya, kötülüğün kapısında bekler.
Ben de bakıyorum geri. Bütün kötülüklerimin kapısını İrfan açmış.
Bütün suç İrfan'da.
Bütün suç değil. Yarısı da burada. Çıkmıyor ama ne yaptıysam çıkmadı. Kendimden de nefret ediyorum, yaptıklarımdan da. İstemezdim. Bilal'e yaptıklarımı da istemezdim.
Geçmişin hesabını açma Gazanfer, kalkamazsın altından.
O zaman geçmiş geri gelmeden aşağı in. Sen benim hayatımı mahvettin, ben de seninkini mahvettim. Hesap geri açılmadan aşağı in. Yoksa ben de alırım elime silah Şerif. Hadi. Bekletmeyin İrfan'ı.